Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün farkındalıklarda eyleme geçmek var. Eyleme neden geçmiyoruz ve nasıl geçemiyoruz? Ee, bu bizim atalarımızdan da gelebilir, çocukluğumuzdan da gelebilir. Eyleme e, her geçtiğimizde çocukluğumuzda, özellikle çocukluğumuzda tabii ki, bizim önümüze engeller çıkmış olabilir. Yani bir şeyi isteme eylemine geçtiğimizde dahi e, annemiz, babamız ya da bize eşlik eden ebeveynlerimiz buna hayır demiş olabilirler. Bu biz eyleme geçsek de istediklerimiz olmuyor algısını yaratır. Ve bir süre sonra çocuk eyleme geçmemeye başlar. Bunu atalarından da almış olabilir elbette ki. Eyleme geçmenizin önünde bir takım tıkanıklıklar varsa, geçmekte zorlanıyorsanız bilinçaltı kodlarınızı değiştirerek bunları değiştirebilirsiniz.